Türkiye'de bir yargı süreci var. Hep diyorduk ki yargı zamanı geldiği zaman gerekli kararı verir. Kararını verdi bir şahısla ilgili, Osman Kavala ile ilgili. Türkiye sadece bir Türk yargısı sadece bir kişiyle ilgili mi karar veriyor? Binlerce, milyonlarca davalar var. Belli bir zaman içinde neticelenir. Davaların hızlı neticelenmesi için, yargılama sürecinin hızlı olabilmesi için, tutukluluk süresinin kısa olabilmesi için reformlar yaptık, yapıyoruz, çalışıyoruz. Peki bu kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ile ilgili yargı kararları varken bazı ülkeler neden Osman Kavala'yı ön plana çıkarıyorlar? Bizim Almanya'da üç buçuk milyon civarında vatandaşımız var, Türk var. Orada da Türklerle ilgili davalar oluyor, mahkumiyetler oluyor. Aynı şekilde Türkiye'de oluyor. Almanya bizim kendi vatandaşımız için benim büyükelçiliğimi neden Dışişleri Bakanlığı'na çağırıyor? Neden çağırıyor? Sebebi ne? Çünkü bunlar fonluyor, bunlar kullanıyorlar. Çünkü Türkiye'nin içine müdahale etmek için bu tür insanları kullanıyorlar bundan. Biz de Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi gereğini yaptık. Alman Büyükelçisini çağırdık bakanlığımıza, hadlerini bildirdik. Bizim iç işlerimize karışamazsınız. Yani Almanya olarak benim iç işlerime karışamazsın. Haddini bileceksin. Aynı şekilde Alman Büyükelçiye de Türk iç siyasetine müdahale etmemesi gerektiğini hatırlattık. Büyükelçinin görevi bellidir. Ülkesini temsil edecek, bilgi toplayacak, gönderecek vesaire tanımı bellidir. Viyana Sözleşmesi ile sınırları da bellidir. İşte o Viyana Sözleşmesi'ni bir kere aşmaya kalktılar. Hepsini sınır dışı edecektik. Sonra geri adım attılar. Uyardık kendilerini bir daha tekrarlamayın diye. Ama görüyorsunuz içeride işte belli partilere talimat verip onları dizayn etmeye çalışarak Türkiye'nin iç siyasetini yönetmeye çalışıyorlar. Siz Türk milletinden üstün değilsinizdir. Türkiye'de kararı Türk milleti verir. İşte sevgili kardeşlerim, biz bir taraftan müşfik gücümüzü gösterirken bir taraftan da ülkemize tepeden bakanlara, ülkemizin iç işlerine karışanlara, ülkemize ders vermeye çalışanlara haddini, hadlerini itinayla bildiriyoruz. Türkiye'nin nasıl bir devlet, nasıl bir millet, Türk milletinin nasıl bir millet olduğunu hiçbir zaman unutmayacaklar. Biz onlara saygı duyuyoruz. Bize de saygı duymalarını bekliyoruz. Biz onların iç siyasetine karışmıyoruz. Onlar da bizim iç siyaset, siyasetimize, yargımıza, kurumlarımıza karışamaz, talimat veremez. Düşüncesini söyleyebilir, eleştirisini yapabilir. Belli konularda herkes herkesi eleştirebilir. Biz de eleştiriyoruz.
Irkçılığın artmasından dolayı eleştiriyoruz. İslam düşmanlığı had safhada şu Ramazan ayında Almanya başta olmak üzere tüm Avrupa ülkelerinde camilere, Müslümanlara yönelik saldırılar arttı. İşte Kanada'da teravihden çıkan Müslümanlara saldırıyı gördünüz, hatırlıyorsunuz. Eleştirmek hakkımız, eleştiri olabilir. Ama bunun da bir şeyi var, limiti var. Biz de rapor hazırlıyoruz. Batı'da artan İslam düşmanlığına karşı her sene artık Dışişleri Bakanlığı olarak bunların tespitlerini yapıyoruz, raporluyoruz ve ilgili insan hakları kurumları dahil, B M kurumları dahil Avrupa Birliği'nin kendisine, Avrupa Konseyi'nin kendisine iletiyoruz. Bunlar varsa bunlar rapor edilir ama bizim iç işlerimize karışmamaları gerekiyor. Buradan baktığınız zaman işte Venezuela'dan on üç on dört saat sürdü. Coğrafi olarak çok uzak görülebilir. Peki bu kadar ülke, yani bu kadar uzaklığa rağmen neden Türkiye ile işbirliği yapmak istiyor? Tamam, ekonomik çıkar diyebilirsiniz. Tamam, Türk SİHA'ları artık dünyada nam saldı. Kendi güvenliği için e, bunları almak isteyebilir diyebilirsiniz. Bu da doğal dersiniz. Evet, elbette doğal. Serbest ticaret anlaşmaları imzalamak istiyorlar. Biz de istiyoruz. Peki bu ülkelerin hepsi neden Türkçe'ye bu kadar merak duymuş? Neden bizden Yunus Emre Türk Kültür Merkezlerinin gelmesini istiyorlar? Neden daha fazla Maarif Vakfı okulu açılsın diyorlar? Neden TİKA gelsin daha fazla kalkınma projeleri gerçekleştirsin diyorlar? Neden TİKA'ya, Yunus Emre'ye ofisler veriyorlar? Çünkü Türk kültürüne hayranlıkları var. Türkiye'yi seviyorlar, Türk insanını seviyorlar. Çünkü bizim onlara yaklaşımımızı seviyorlar. Türkiye'nin Latin Amerika açılımından memnunlar. Ticaretimiz artıyor. bir milyardan on beş milyar dolara çıktı. Temsilciliklerimiz altı iken on sekize çıktı. Şimdi San Salvador'da, El Salvador'un başkenti San Salvador'da da büyükelçilik açacağız. on dokuza çıkacağız. on sekiz büyükelçilik Sao Paulo'da bir yeni bir başkonsolosluğumuz var. Yeni binasının açılışını da yaptık. Onların da bizdeki büyükelçilik sayısı on altı oldu. Uruguay'ın açmasıyla beraber on yedi olacak. Yakında inşallah onun da açılışını birlikte yapacağız. Peki sadece Latin Amerika mı? Afrika ile ortaklığımız başarılı değil mi? Peki bu uzak coğrafyalarla, aslında Afrika uzak bir coğrafya değil bizim ama nereden baksanız Güney Afrika'ya gitmek buradan on saat sürüyor. Yani fiziki olarak yani mesafelerin uzun olduğunu, büyük kıta olduğu için Afrika açılımımızda, Afrika ortaklığımızda o bölge, o ülkede yok muyuz? Peki köklerimiz nerede bizim? Asya'da. Asya'dan geldik. Asya'yı ihmal etmişiz ama Asya aynı zamanda ekonominin gücü oluyor. Dolayısıyla yeniden Asya girişimimizle beraber tüm Asya ülkeleriyle çok somut projeleri hayata geçiriyoruz. Bunları niye söylüyorum? Türkiye küresel bir güç. Türk bayrağının dünyanın her yerde dalgalanması gerekiyor.
Çünkü Türk beklenendir. Türk bir umuttur. Tüm mazlumların yanındayız. Tüm ülkelerle ilişkilerimizi geliştirmek için çaba sarf ediyoruz. Tüm dünyanın ücra köşeleriyle bu ilişkileri geliştirmeye çalışırken yakın coğrafyamızda, gönül coğrafyamızda ilişkilerimizin limoni olduğu ülkelerle de ilişkilerimizi normalleştirmek için adımlar atıyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın Suudi Arabistan ziyaretini takip ettiniz. Aynı şekilde daha önce Birleşik Arap Emirlikleri'ne olan ziyaretimizi takip ettiniz. Bizim Mısır'la olan diyalogumuzu takip ettiniz. Bizim İsrail'le olan diyalogumuz hiçbir şekilde Filistin pahasına olmaz. Filistin davasına ve Kudüs'e her zaman herkesten daha fazla sahip çıkmaya devam edeceğiz biz. Bizim bu normalleştirme sürecimize ne diyorlar? Şimdi bahane bulmaya başlıyorlar. O sebep, bu sebep. Bakmayın bunların böyle söylediğine. İki sene önce de bu ülkelerle niye kötüsünüz, niye ilişkileri geliştirmiyorsunuz diye sorguluyorlardı. Biz ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Kendimizden eminiz, ülkemizden eminiz. Ülkemizin gücünü biliyoruz, potansiyelini biliyoruz. Evet, büyük düşünüyoruz, mütevaziyiz ama ufkumuz büyük. Evet, hiçbir ülkeyi, hiçbir milleti, hiçbir din, her, herhangi bir dine mensup hiçbir kimseyi küçümsemiyoruz, aşağılamıyoruz, saygı duyuyoruz. Gücümüzü kimsenin aleyhine kullanmıyoruz, barıştan yana kullanıyoruz.